Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuz erkekler ağlar mı? Umarım videomu beğenirsiniz. Yani destek olmak istiyorsanız videoyu beğenin arkadaşlar. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız like de atmayı unutmayın, abone olmayı unutmayın. Başlayalım. Çünkü biraz moralim bozuk yani, onun için beni desteklemek istiyorsanız yani like atmayı unutmayın. Neyse. Arkadaşlar, erkekler ağlar mı? Bu sizce bir soru mu? Yani biz insan değil miyiz abi? Erkekler olarak yani güçlü yaratılmış bir varlıklarız ama yani mesela dünyanın en güçlü insanı ama annesi ölünce ne olur? Ağlar, bağırır, böyle üzülür yani. Ama kızlarda kızlar diyor ki erkeklerin duygusu yok diyorlar. Erkeklerin sizce duygusu yok mu? Biz biz erkekler olarak duyguları gizle, gizleyen bir varlığız. Yani ne bileyim, bazı mesela dışa vuramıyoruz. Kendimiz hep böyle içe falan atıyoruz hep. Hep içe falan atıyoruz. Ve biraz da hayat sıkıcı olmaya falan başlıyor. Depresif olmaya falan başlıyor. Ve gerçekten sıkılı, sıkıcı bir hayat oluyor yani bayağı. Yani şöyle söyleyeyim mesela, yani biz biz mesela insanız diyelim abi. Biz insanız tabii ki. Ama kızlar diyor ki erkeklerin duygusu yok, erkekler ağlayamaz, erkekler ağlamaz diyorlar abi. Bizim bir duygumuz yok mu? Biz erkeğiz ya, ağlarız abi. Neden? Çünkü bizim hep sıkıntılarımız oluyor. Para derdimiz oluyor, ne bileyim, aile derdimiz oluyor, aile sıkıntımız oluyor. Bütün her şey yani erkek olmanın şeyi para büyütüp geçindirmek evi. Mesela haberlerde görüyorsun, bir sürü kişi üzülüp vefat eden insanlar oluyor. Kendi canına kıyıyor abi, çok kötü. Yorum yani haberler çok kötü. Ve ben bundan hiç hoşlanmıyorum. Türkiye'yi de yani Türkiye'yi de katlettiler işten. Abi erkekler Abi ağlarız ya. Ağlarız abi, biz neden neden ağlamayalım ki? Neden yani bir üzülmeyelim ki yani? İçine dökersin abi mesela. İçini dökersin. <laughs> Mesela örnek veririm. Ronaldo abi, dün Ronaldo bak. Ronaldo dünyanın en güçlü erkeği demeyeyim de yani dünyanın en mentalist adamdır yani. Ama adam babası ölüp ölüyor ve ardından şu bir tane video videosunu falan gösteriyorlar babasının ve ağlamaya başlıyor ve beni de üzdü bu konu yani, bayağı bir bayağı bir üzdü yani. Gerçekten erkekler ağlar arkadaşlar. Erkeklerin bir duyguları var yani. Mesela aşk acısı çekmişsin. Aşk acısı çekince ağlanır abi. Aile sıkıntısı olmuş. Ne bileyim eee, an- annen baban sana vuruyor, bağırıyor, çağırıyor, psikolojik sıkıntılar falan. Buna ağlanmaz mı mesela abi? Bizim duygumuz yok mu? Var abi tabii ki. Ya bazen biz cesur biz cesuruz abi. Yani mesela ne bileyim yani a- er ağlayan erkek prenses diyenler var mesela. Çok cringe abi. Çok utanç verici bir şey yani. Çok o o konuya girmek istemiyorum gerçekten. Onlar kendi şeylerinde boğulsun abi. Yani bazen mesela film film izlersin, ağlarsın. Dizi izlersin, ağlarsın. Ne bileyim <laughs> kardeşin doğmuş, ağlarsın. Mesela ailenden birisi vefat etmiştir, ağlarsın. Abi ağlarsın yani. Mesela benim geçen videolarda bahsettiğim üzere babaannem vefat etti ömründen. Ya gerçekten çok sıkılıyorum bazen ya. Hayattan da sıkılıyorum bazen. Bugün çok depresiftim mesela. Yani sana kimse bakmaz diyorlar. Bir sürü şeyler söylüyorlar ama burada söylenmez gençler yani. Burada söylenmez. Beni çok üzüyorlar. Beni yalnız yalnız yani yalnız bırakılmak istemiyorum ya. Abi ben niye yalnızım abi ya gerçekten. Ya mesela yalnızlaştığımda da ağlıyorum. Mesela bir tane video açıyorum, ağlıyorum. Her her yerde ağlıyorum abi ya.
Yani bana böyle prenses lakabı falan takmayın. Kusura bakmayın ama ben biraz duygusal bir adamım. Yani Recep İvedik bile ağlamış yani. <laughs> Recep İvedik bile ağlamış yani. Ağlamışsa, o adam ağlamışsa bile ağ biz de ağlarız yani. Biz de herkes abi. Herkes. Herkes ağlayabilir. Yani bunda ne ayrımcılık var abi? Niye ayrımcılık yapıyorsunuz? Niye abi, niye ya? Bazen yani gece üçte dörtte mesela set edit falan karşınıza çıkar mesela diyelim. Ve ağ, ağlarsınız abi mesela gece üç dörtte bayağı abi mesela çok yoğun bir üzücü şarkı eklenmiştir ve orada video abi videoya bile ağlayabiliyorsun yani mesela. Çok her şey çok gelişti ya. Filmde de ağlarsın, videolarda da ağlarsın abi. Bize ayrımcılık yapmayın kızlar. Gerçekten. Neyse. Video sekiz dakika olmuş. Destek olmak istiyorsanız like atmayı unutmayın. Biraz enerjik girdim. Yani çünkü üzülmeyin dedim. Neyse. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.